Rize Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Cerrahi Bölüm Başkanı Doçent Doktor İrfan Serdar Arda, erkek çocuklar için yaptırılacak sünnetin doğumdan hemen sonra bile yaptırılabileceğini söyledi.
Sünnet cerrahi bir işlemdir. Yani sünnet bir ameliyattır. Sünnet böyle bir kulak delme işlemi gibi ya da ufak basit cerrahi işlemler gibi bir işlem değildir. Sünnet cerrahi bir işlemdir. Neden? Çünkü hiçbir e, sünnet derisi diğerine benzemez. Bazen öyle farklı sünnet derileriyle karşılaşırsınız ki sünnet ederken eğer ki gerekli tedbirleri almaz, gerekli ölçümleri yapmaz iseniz işte bu eksik sünnet veya fazla yapılan sünnet gibi durumlarla karşılaşma şansınız olur ki kimi zaman geri dönüşü olmayan hasarlar olabilir.
Çocukların hekim ve hastane korkularının temelinde canlarını acıtan işlemler yatmaktadır. Çocukluk çağında başta herhangi bir nedenle hastanede yatan çocuklar olmak üzere, örneğin enjeksiyon işlemleri gibi ağrı verici tedavilerin hele de uygunsuz ortamlarda ve çocuğa yaklaşım konusunda deneyimsiz kişiler tarafından uygulanması, yaşam boyu sürebilecek hekim ve hastane korkusunun temelini oluşturmaktadır.
Hekimin de bu konuda yeterli deneyiminin olması lazım. Yani çocuklarla ilgilenen, e, sünnet yapan, e, sünnette ortaya çıkabilecek olan sorunları tedavi edebilecek olan birisi olması lazım. Burada da doğru adres çocuk cerrahisi. Çocuk cerrahisi çünkü çocuklarla ilgilenen bir branş olduğu için sünnetlerin bir çocuk cerrahı tarafından yapılması kesinlikle gerekir.
Bu durum kişilerin yakınmaları olsa bile hastaneye başvurmamalarına, sonuçta tanıların gecikmesine neden olabilmektedir. Doçent Doktor Arda, hasta ve çocuk hakları ile cerrahi uygulama ilkelerine aykırı olan toplu sünnetlere kesinlikle izin verilmemesi gerektiğini ifade ederek, öncelikle sünnetin basit bir işlem değil, cerrahi bir girişim olduğu bilinmeli. Sünnet işlemi çocukların cerrahi sorunları konusunda eğitim almış kişiler, yani çocuk cerrahları tarafından yapılmalıdır dedi.
E, sünnet aslında biliyorsunuz ülkemizde geleneksel olarak yapılan bir tedavi biçimi. <clears throat> Bazı ülkelerde e, aslında yeni doğan döneminde en çok yapılan cerrahi işlem e, sünnet. E, benim bu konuda kişisel görüşüm aslında çocuk doğduğu zaman en uygun zaman. Doğduktan sonraki e, eğer ki bir hastalığı yoksa, bir anormal bir durumu yoksa e, ikinci, üçüncü gün en uygun zaman. Çünkü bu zamanda çocuğa e, belki bir e, anestezi bile çok az dozda vermeniz gerekebiliyor. Küçük çocuğun sünnet olması da bir e, eksiklik ya da bir yanlışlık var mı diye sorarsanız, hayır, yani küçük çocuklar çok rahat olabilir ama küçük çocukların sünnetinin mutlaka çocuk cerrahı tarafından yapılması lazım. Burada çok dikkat etmek lazım. O yüzden toplu sünnetlerin e, yapılmasına karşıyım. Toplu sünnetlerin yapılması yerine bence doğrusu bu konuda böyle girişimde bulunacak olan kuruluşlar var ise bizlere gelip hastanemize başvururlar ise hastane içerisinde biz özel günler ayarlayarak o çocukları hastanede e, sünnetlerini yapabiliriz. Böylece e, biraz önce